Evet, kartların enerjisini temizledim. Şu an pozitif enerjiyle soru şu. Her şey bitti mi yoksa umut var mı? Ben kartlarımı çevirirken sen de lütfen enerjini buraya yoğunlaştır ve enerjini mühürlemek için lütfen mesaj yaz. Evet, kartlarımı açıyorum hazırsan. Evet, bu ilişkide hala daha bir hedefsiniz. İki tarafta birbiri için. Yani bu ilişkiyi kaybetmek istemiyorsunuz. Duygusallık var. Yani birbirinize değer veriyorsunuz. O yüzden bu ilişkide tekrardan bir yeni başlangıç gözüküyor. Tekrardan güzellikler olacak bu ilişkide. Peki bir de detaya bakalım Katina'dan. Evet arkadaşlar, şimdi ilk kadının düşüncesi. Kadın eğlenceli bir karakter. Keyif alıyor, anı yaşıyor, açık konuşuyor. Bu ilişkide her şey açık. Yani gizlide olan hiçbir şey yok. Peki erkek? Erkekte de bilgelik, rehberlik, gerçeği görme, ders alma. Bakın zaten iki tarafta kendi yolunu ve iki tarafta bu ilişki için mücadele edeceğini söylüyordu. Sürüş kartında tarotta çıktı. İki tarafında karakterleri gayet güzel. Peki ne olay olmuş? Ne olay olmuş da durumlar buraya gelmiş? Bakalım kadın tarafından duyarlı, düzenli, şüpheci, yeni başlangıçlar yapan, ne istediğini bilen bir karakter kadın. Bazı şüphecilikleri var. Belki şüphecilikten dolayı kadın tarafından bir sıkıntı çıkmış olabilir. Erkek evet ya da erkek bir şey yaptı ve bu yüzden de artık karşı taraftan bağışlama, affedilme istiyor. Çünkü erkek inanılmaz derecede seviyor kızı. Öyle gözüküyor. Peki sonuç olarak bu ilişki nereye bağlanacak? Ona bakalım. Toprak ana, iyi şans, sevgi, mutluluk, neşe, bolluk, yeni bir aşk, destek diyor. Yani bu noktada bu ilişki tekrardan kurtulabilir mi diye sorarsanız evet, kurtulabilir. Umut var yani bu ilişki için. Burada yeni bir başlangıç derken arkadaşlar, yani mesela yaşadığınız bir ilişki var ve bu ilişkide yeni bir başlangıç yapıyorsunuz. Yani tekrardan anlaşıp eski hataları yapmamak üzere yolunuza devam ediyorsunuz. Bu anlamda kullanıyorum ben bunu. Yoksa yeni bir aşk dediği zaman tutup da işte başka biriyle görüşmesi anlamında kullanmıyorum. Evet, olaylar, durumlar bu şekilde.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutma.